Ertelenmiş iki gezinin e, akabinde bir gezi diye konuşa, e, konuşmaya başlarsak söz daha iyi yerine oturacak diye düşünüyorum. Yani o zaman izleyeceğimiz e, yol daha sağlıklı olacak diye düşünüyorum. Neden? Çünkü Cumhurbaşkanımız hatırlarsanız iki bin yirmi bir yanılmıyorsam eğer Kasım ayında bir ziyarette bulunacaktı. Bizim dışişlerimiz bunu duyurdu önce. Bu ziyaret iptal edildi. Bir de bu yılın e, Mayıs'ındaydı, yani iki ay önce hatırlarsanız. Daha da kötü olanı e, Siyonist işgalci rejim olan İsrail'le bir normalleşmenin gündeme gelmesi oldu. Dışişleri Bakanımız İsrail'e gitti. E, ve bir, bir çeşit normalleşme, artık çeşit diyelim, o çeşidi kaldıralım mı ama İran'a gitmeyip e, İsrail'le yakın ilişkiler kurulması tam e, bölgede tansiyonu yükselten bir olay oldu aslında. Hatırlarsanız Filistin e, halkın temsilcileri olan Hamas yetkilileri Türkiye'den çıkarıldılar. Çok ciddi sorunlar aslında birbirini izledi orada. Bu sorunlar Suriye'deki e, konumlara yansıdı. Tabiatıyla Rusya ile olan münasebetlere yansıdı. Öyle yansıdı ki e, İsrail, hatırlarsanız Ukrayna-Rusya savaşında e, biz Rusya'nın yanında yer almayacağız. Hatta Rusya'ya karşı e, Ukrayna'nın yanında yer alacağız gibi bir şey demek zorunda kaldı. Şimdi tabii biz bir şey demek zorunda kaldı diyoruz da bunu medya bize böyle söylettirdi aslında. Ee, zorunda kalmadı. Bu planlı bir şeydi bence. Neden? Çünkü Zelenski daha sonra çok da gecikmedi. Üzerinden bir buçuk iki ay geçmeden baklayı çıkardı ağzından. İsrail'in o lafı niye dediğini, o lafın nerelerden geldiğini, bu planın ne zamanlar nerelerde yapıldı, yani Ukrayna, Rusya savaşının planlarının nerelerde ne zaman yapıldığını dünya aklı başında feraset sahibi olanlar gördüler. Neydi o? Daha İsrail'in bu bir savaşta kimin yanında dururuz, kime karşıyız? Rusya'nın yanında durmayacağız, Rusya'yla Rusya'ya karşı Ukrayna'nın yanında dururuz gibi bir şeyleri geveledikten daha bir ay geçmedi, bir buçuk ay geçmedi. Zelenski ikinci İsrail'i kuracağız dedi. E demek ki bunlar tesadüf değildi. Bakın nereden nereye geliyoruz? Kasım'da Türkiye Cumhuriyeti e, Cumhurbaşkanı bir komşu ülkeye gidecek. Gitmesinde çok büyük faydalar var. Her iki ülke için. Hem bizim için hem İran için. Şimdi bizim ve İran için faydalı olan bir gelişmenin bölgedeki en az sekiz dokuz ülkeye doğrudan doğruya bu bölgeyle ticari, ekonomik, kültürel ve sosyal münasebetleri olan diğer ülke ve devletlerle de dolaylı şekilde İlişkisi ve faydaları vardır. Yani bir taşı atarsınız ya bir suya, dalgalar nasıl e, peş peşe sahile kadar gider. Siz o sahile varan dalgayı görmüyor olabilirsiniz ama bilimsel olarak bilim adamları o dalgayı hatta fotoğraflıyorlar, hatta onun enerji miktarını ölçebiliyorlar. Yani böyle bir şey var, böyle bir gerçek var. E demek ki bu olaylar bu kadar birbiriyle girif ve birbiriyle alakalı iken bizim e, Cumhurbaşkanımızın bugün İran'da bulunuyor olması, Tahran'da bulunuyor olması e, hiç de şaşırtıcı değil. Bence gecikmiş hatta bir gezi. Her halükarda bunda çok faydalı olduğu kanaatindeyim. Sebep, her şey bir tarafa, yedinci Astana süreci e, başlamış oldu. Astana süreci hayırlı bir süreç miydi? Boş bir süreç miydi? Kesinlikle hayırlıydı. Neden? Çünkü Astana süreci özellikle Suriye'deki olayların, Suriye ile ilgili olayların sağlam bir zemine oturması için başlatılan, Suriye'deki e, çıkarılan iç savaşın durdurulması, bu iç savaştan komşularına ve bölgeye gelen e, zararlara artık bir an önce son verilmesi için girişilen bir hareketti. Son derece demek ki faydalı ve doğru bir hareketti fakat hep baltalandı. Hep baltalandı. Hep takoz konuldu. Kimler yaptı? Suriye Savaşı'nın sürmesini isteyenler. Tıpkı bugün Ukrayna Savaşı'nın sürmesini isteyenler gibi. Bunu bir altını çizelim. Bu benzetmeyi rastgele yapmıyorum. Ben günlerdir Batı medyasını, Amerika medyasını, Arap medyasını, İran medyasını dikkatle izliyorum. Yani günlerdir inanın belki birkaç saatten fazla uykumuz yok ama o kadar enteresan şeyler görüyoruz ki. Bir yandan bayram geliyor, bir yandan dini merasimler, bir yandan dini sohbetler, bir yandan e, bu siyasi olayları izleyeceksiniz. Müthiş bir tempo var. E, haftalardır böyle gidiyor bu. Belki bizim e, izleyicilerimiz Türkçeden başka bir dili bilmeyenlerimiz daha ziyade, yabancı diller bilmeyenlerimiz, yabancı medyaya bakmadıklarından bu olaylardan bir haberler ama yabancı medyada haftalar öncesinden Cumhurbaşkanımızın İran'a gezisinin gerçekleşmemesi, asla kesinlikle İran'a gitmemesi için analizler, hatta şantaj ve tehdit gibi şeyler var. Analizlere bir bakın. Hele özellikle Amerika'nın o sözüm ona bağımsız görünen kuruluşların analizlerine bir bakın. Allah'tan ki çok enteresan tabii bu da. Ümit verici bir şey bu. Her zaman bu olaylar birlikte oluyor zaten. Allah'tan ki Amerika'da bunu yazacak kadar e, alçalanlar, Ülkelerinde öyle enteresan bir durumla karşı karşıya kaldılar ki tabiri caizse e, kendi paçasını kurtaramayanların birilerine tehdit sallamasına benzedi bu. Ne gibi? Şimdi Biden'ın politikaları biliyorsunuz Amerika'nın milliyetçilerini şiddetle rahatsız ediyor. Biden'ın politikaları derken Trump'ın politikaları Amerika'nın milliyetçilerini mutlu ediyordu zannedilmesin. Buradan izleyiciler bu kanaati çıkarmasınlar. Çünkü medyada, Trump taraftarları da, Biden taraftarları da medyada, sizin gördüğünüz karelerde, sizin gördüğünüz videolarda e, çok büyük, çok önemli bir kitle gibi görünür. Gerçek öyle değil. Birçok yerde olduğu gibi Amerika'da da başkanlar belli planlar ve programlar çerçevesinde seçilir. Yani e, elenir, birkaç kişi olur, onların içinden ikiye indirilir, ikiden biri başkan seçilir. O iki seçildiğinde de yüzde doksan hangisinin başkan olacağı bellidir. Mesela biz şimdiden İngiltere'deki başkanı, şeyi başbakanı tahmin edebiliriz. Yani Johnson denilen adam onca ahlaksızlık ve vurgunculuktan sonra, vurdum duymazlıktan sonra e, giden Johnson'un peşinden şimdi kalan kim, bir teze, Theresa var. E, bir de o malum vatandaş, bunların şimdiden hangisinin başbakan olacağını kestirmek kehanet gerektirmiyor. Amerika'da da öyleydi. Trump olayı da öyleydi aslında. Bunları niye söylüyorum? Bu ortamda Erdoğan Ankara şeye, Tahran'a gidiyor. Bu Ankara ile Tahran arasındaki yakınlaşmadır. Daha da ötesi görüşmedir. Daha da ötesi işbirliğidir.